Aşağıdaki dizelerin hangisinde zamir türünde bir sözcük yoktur? Biri çıkmış gibi boş bir odadan, ortalıkta ölüm sessizliği var. Birinci dizede geçen ve net bir anlam taşımayan biri sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Dolayısıyla bu seçeneği geçtik. Nedense aldanmış bir gece annem bir kadın gömleği giydirmiş bana. Burada geçen bana sözcüğü yönelme hali eki almış bir kişi zamiridir. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Kulağımda ne bir aşk ne bir kürek sesi, bir meydan uğultusu, barbar bir inşaat sesi. Birinci dizede geçen ve dizeye olumsuzluk anlamı katan ne ne ifadeleri tekrarlı bağlaçtır. Ne diye bir soru zamirimiz var. Ancak dediğimiz gibi buradaki ne ne ifadeleri dizeye olumsuzluk anlamı kattığı için bunlar tekrarlı bağlaçtır. Ayrıca bu dizelerde geçen bütün bir sözcükleri belgisiz sözcüktür. Yani bunlar net bir anlam taşımıyor. Bunlar sayı olarak bir değil de herhangi bir anlamına geliyor. Bunlar belgisiz sözcüktür arkadaşlar. Şimdi belgisiz sözcükler isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi, kaç, ne kadar gibi sorulardan birinin yanıtı olursa belgisiz sıfat olur. Kaç inşaat sesi? Bir. Burası bir belgisiz sıfattır arkadaşlar. Diğer bir sözcükleri de yine aynı şekilde kendilerinden sonra gelen isimlere sorulacak kaç sorusuna yanıt vereceği için onlar da belgisiz sıfat. Yani bu dizelerde zamir yok arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim. Burada geçen ben sözcüğü birinci teklik kişi zamiridir. Dolayısıyla burada da zamir var. Bunu da geçtik. Yağmurlu bir ağaç gibi ıslak, hiç kimse misin, bilmem ki nesin. Burada geçen kimse ifadesi daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Ayrıca nesin ifadesi bir soru zamiridir. Bunu şöyle anlayabiliriz. Bir soruya verilecek cevap bir isim ya da bir zamir olursa o soru kesinlikle soru zamiridir. Şimdi bu soruya vereceğiniz cevaplar yüzde yüz ya isim olacaktır ya da zamir. Dolayısıyla bu bir soru zamiridir. Yani burada iki zamir var. Bu seçeneği de geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.